CHP'nin 10 yıllar boyunca üstünü örtmeye çalıştığı, unutturmaya çalıştığı bu olay maalesef gerek Türk, gerek Azeri tarihine acı bir hatıra hatıra olarak kazınmıştır. 1945 yılında 146 Azerbaycanlı aydın Stalin zulmünden kaçıyor. Bakın çok ilginçtir. Aras Nehri üzerinden Boraltan köprüsünü geçiyor ve Türkiye'ye sığınıyor. Azeriler öz kardeşlerinin yurduna gelip öz kardeşleriyle kucaklaşıyor. Stalin Türkiye'den bu Azerilerin derhal iade edilmesini istiyor. Dönemin CHP hükümeti Aras Nehri'nin kenarındaki sınırdaki karakola telgraf çekiyor. Evet, ve mültecilerin iade işleminin gerçekleştirilmesini istiyor. Karakol komutanı gözlerine inanın, kulaklarına inanamıyor. Emri defalarca teyit ettim. Ancak Ankara'dan CHP hükümetinden kesin ve net emir gelir. Azerileri teslim ediyor. Durumu anlayan Azeriler. Türk askerlerinin boynuna sarılıp yalvarıyorlar. Ne olur bizi teslim etme, bizi burada siz kurşuna dizin, kendi toprağımızda, kendi öz kardeşimizin, kendi bayrağımızın altında bizi öldürün diyorlar. Ancak Ankara'dan gelen emir net. Karakol komutanı çaresiz, bu 146 kadar Azeri'yi teslim et. Boraltan toplusu, köprüsünü geçen Azeriler köprünün hemen karşısında Türk askerlerinin, Türk subaylarının gözleri önünde elleri bağlanmış olarak infaz ediliyor. Karakol komutanının bu elim manzara sonrasında intihar ederek canına kıydığı söylüyor. Bu acı hadiseden geriye çok ama çok acı bir ağıdın dizeleri kaldı boraltan bir köprü aşar geçer arası yusan ara suyuyla çıkmaz yüzün karısı, düşman bekler karşıda önüne kattı beni can alınan çarşıda kardeşim sattı beni Dönüp seslendim geri, merhametsiz birini. Beni siz vursaydınız şu gavurun yiğidi. İşte cihat bu. Cihatı